Şehirler anası bence benim getirdiğim paradigmada hocam Hazreti Adem'le başlayan ilk peygamber ve Hazreti Peygamberle hitam olan, Hatem-ül Enbiya olan Resul'le biten ve kamil hale gelen son peygamberin inşa ettiği varlık, şehir.
Hı. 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 Hı.
Onun arasındaki olan mesele Hazreti Adem'in kurmuş olduğu şehir kariyeye dönüşmüştür. Çünkü Kabil terk etmiştir ve cinayet işlemiştir.
Hı.
Ve toplama zihniyetiyle davranmıştır. Çünkü kurbanı büyük ihtimal eğer Ali Şeriat'e gidersek kapitalist bir biriktirme üstünden. Ben o konulara girmedim çünkü hani orası spekülasyon olduğu için bana eleştiri gelebilir diye.
Yok, ben şuradan bakmak. Tabii tabii doğrudur. Yani ama ben de şöyle bir okuma yapar mıyız acaba? Şimdi Ümmü'l-Kura'yı da esasında kuran bir hanımefendi. Hacer annemiz.
Tabii.
Hacer annemiz.
Tabii ama o da hocam İsmail'le Hacer'in eğer oraya da gidersek nübüvvet üstünden kurduğu bir şehir, fakat sonradan kapitalistler orayı ele geçiriyor.
Heh, tamam. Ha.
Yani ve böylece orası ne oluyor hocam? Allah'ın dininin tebliğ edildiği bir belde haline dönüşüyor. Beledil emin dediğimiz, Allah diyor ki getirdiği bütün şeriatlarda ey insanlar, burası haram bölgedir.
Hı.
Kariye bu halde kariyedir ama bunun bir de suç toplumları haline dönüşen bir ileri aşaması var. O da işte bizim bütün bugün ve geçmişte Firavun'un kenti olsun, modern işte Paris, Londra olsun. Yani suçun serbest kaldığı, emniyetin kaybolduğu bütün beldeleri, kentsel beldeleri kariye olarak, yani batıl kentler olarak yorumluyorum ben.
Hı. Siz olumsuz anlamda.
Olumsuz anlamda yorumluyorum.
Şimdi ben şöyle bir olaya baktım da, mesela Hacer annemizin kurduğu esasında hani onun şeyinde kurulan o kent diyelim, bir nevi şöyle de olmuş olmuyor mu? Hacer annemiz en olumsuz olan mekanda en zayıf olarak, çünkü kadınsınız, çocuğunuz var ve İbrahim Aleyhisselam dediği gibi ailemi ben işte ot bitmeyen, hatta Hacer annemiz etrafına bakınıyor ya, işte burada hiçbir şekilde bir hayat yok yani. Siz bu Allah'ın emri mi, senin emrin mi esasında orada bir sorgulaması var.
Fakat Allah'ın emri deyince sen git, Allah bize yeter diyor. Yani hani orada şey yapması var. Hani Hacer annemizin bir teslimiyet ruhu var. Ama tabii bizim anladığımız anlamda bir teslimiyet de yok aslında. Biraz sonra bakıyorsunuz Hacer annemiz şu ifadeyi kullanmıyor. İşte nasıl olsa Allah'ın emri ise ben oturayım, Allah biraz sonra bana rızık verir, şeyi verir demiyor. Ayağa kalkıyor, rızık peşine koşuyor.
Evet.
Ve bir çabası var. Hani benim oradan okumam şu, okumaya çalıştığım şu veya anlamaya çalıştığım şu. Yani insanoğlu esasında toplum, hani yani şehir kuracaksa, ne kuracaksa artık en bahane üretmeyecek yani. Çünkü en zayıf dediğiniz çocuklu anne en zayıf. En sıkıntılı yer, su yok, efendim işte hayat belirtisi yok, insan yok, canlı yok olmayan bir yerde hiç bahane üretmeden teslimiyet var ve çaba var.
Evet.
Hatta o yüzden de Hacı annemizin yaptığına biz sağ diyoruz.
Evet.
Hani diyoruz, koşuşturma diyoruz, işte çaba diyoruz, gayret diyoruz, pes etmeme diyoruz. Ve insanoğlu da o mukaddes şehre gittiğinde, Kabe'ye gittiğinde tavaftan sonra mutlaka Hacı annemizin yaptığını yapmak zorunda.
Evet.
Safa Merve'de sağ yapmak zorunda. Yani bir nevi de bu çabaya, bu gayrete, bu efendim teslimiyete, bu pes etmemeye de bir saygı göstermiş oluyoruz esasında.
Evet.
Olaya bir de böyle baktığımızda tabii sizin esasında belki de Rabbimiz o andaki Mekke'yi tarif ediyor. Ümmü'l-Kura. Ümmü'l-Kura esasında Medine'den çünkü bakıyor. Ha, Medine'den Ümmü'l-Kura oluyor artık o.
Evet.
Çünkü Medine'den bakıldığında artık Mekke İslam şehri olmadan önce bir kapitalist şehir oluyor esasında. Yani her şey kullanılıyor. Din kullanılıyor, gelenek kullanılıyor, örf kullanılıyor ve önemli olan orada ne olursa olsun o ticaretin ayakta kalması.
Evet.
Yani ahlakın efendim veya efendim bir takım erdemlerin, insanlığın ayakta kalması diye bir dertleri yok. Ne? Aman ha kazancımız gitmesin. Hani peygamberimize karşı çıkış da o. Ya tamam bir şeyler diyorsun ama madem ne istiyorsan söyle de biz de şey yap, bizim şeyimize engel olma. Çünkü direktmen ceplerine, keselerine, hayat düzenlerine müdahale edildiğine inanıyorlar. Peygamberimizin belki de onlar doğru anlıyorlar. <laughs> Doğru anladıkları için öyle bir muhalefet ediyorlar. Bir de hocam böyle baksak acaba hani ne dersiniz?
Şimdi hocam benim Kariye Medine, bu eğer anlaşılırsa bu soruların tamamı bence vuzuh kazanacak. Şöyle bir husus var. Benim getirdiğim paradigmada kariyenin kendisi doğrudan negatif değil hocam. Bunun toplumsal hale gelip bir suç topluluğu oluşturması hali sıkıntılı.
Şimdi kariye olmasını Allah zaten kendisi beyan ediyor. Diyor ki bu kariyede, yani Ümmü'l-Kura'da, bütün kentlerin anasında sen insanlara Allah'ın dinini, ahireti hatırlat diyor. Demek ki oranın zaten öyle olmasını Allah istiyor. Yani oraya insanların gelmesini, gitmesini, orada bir ticaretin dönmesini, bir merkez olmasını Allah istiyor zaten. Buradaki sorun Hacer annemiz ve İsmail babamızın bunu gerçekleştirmek üzere Hazreti İbrahim'in onlara vermiş olduğu vahiy ile tabii gelen emri uygulamak üzere kendi ailevi veya işte kariyerleriyle ilgili bir şey varsa bütün bunları terk edip biz Allah'ın emri için kendi hayatımızı adadık. Zaten İsmail Aleyhisselam kurban edilmiş bir varlıktır.
Adanmış.
Adanmıştır zaten.
Tabii.
Dolayısıyla bu kurbanın kurban olmasına da kabul eden varlık Hazreti Hacer'dir.
İmtihanı oldu.
O da kabul etmiştir. İkisi birden kendi hayatlarını kurban edilmiş bir hayat olarak Kabe'nin etrafında bir şehrin, daha doğrusu bir kentin, Ümmül Kura'nın inşa edilmesi için vakfediyorlar ki buradan bütün dünyaya, bütün yeryüzüne Allah'ın ayetleri hatırlatılsın, Allah'ın varlığı ve birliği anlatılsın ve ahiretin varlığı anlatılsın için. Fakat oraya gelen bu topluluklar zaman içerisinde orayı Allah'ın yine Kur'an'da beyan ettiği zalim kavim, mücrim kavim gibi, zorba kavim gibi kavimleşmelere uğratıyorlar. Toplumsallaşma oluşuyor. Burada ben kariyeyi iki aşamalı olarak kullanıyorum. Şehrin de bu ikisinin dışında fazıl toplumun yerleşim alanı olduğunu ifade ediyorum hocam. Böyle baktığımız zaman bilmiyorum sorunuzun cevabı oluyor mu?
Evet, bir de şöyle aklıma geldi. Şimdi İmam-ı Azam'ın hani Mekke'de 20 günden fazla kalmayınız ifadesi de var. Esasında bu da esasında bir şey.
Evet.
Esasında oranın geçici bir şey olması gerekiyor.
Evet. Evet.
Daimi şey belki insanı şeye zorluyor. Bir takım böyle hani Mekkeli müşrik gibi burada daim olarak ben kazanacağım, ben edeceğim, ben yapmam lazım gibi ifade kullanıyor. Bir de şey çok ilginç esasında, onu da düşünmek lazım. Peygamberimizin Mekke'nin fethinden sonra niye Mekke'ye gitmemesi de çok önemli yani.
Evet. Evet. Evet hocam.
Hatta Ensar'ın o sıra boyunlarını bükmesi acaba Medine'ye dönmeyecek mi diye yani bir şey var. Ve muhacirin de öyle bir Mekke'de kalalım diye bir arzusu da yok yani. Hani nasıl olsa geldik işte yani eski evlerimize geldik yerleşelim diye bir arzusu yok.
Evet.
Tabii dediğiniz zor gibi geliyor. Yani belki de hedef Medine'ydi.